Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sıfırdan başlayan aktif geometri kampımızın 27. günündeyiz. Bugün arkadaşlar katı cisimler ünitesine giriş yapacağız. İki gün daha katı cisimler işleyip katı cisimleri bitirmiş olacağız. Öncelikle genel tanımlarımıza bakmamız gerekiyor. Taban ayrıtları taban düzlemine dik olan geometrik şekle dik prizma denir. Öncelikle dik prizmayı tanıyoruz arkadaşlar. Ne diyor bize? Taban ayrıtları taban yüzeyine dik olacak. Taban dik bir şekilde oturacak arkadaşlar. Dik prizmalar tabanına göre isimlendirilir arkadaşlar. Tabanı eğer kare ise kare prizma, dikdörtgense dikdörtgen prizma, üçgense üçgen prizma gibi. Dik prizmanın yanal alanı, yan alanı yani yan parçaların alanı arkadaşlar, yanda kalan alan taban çevresi çarpı yüksekliktir. Dik prizmaların yüzey alanı yanal alan artı iki tane taban alanı, üst ve alt kapaklar gibi düşünün arkadaşlar. Dik prizmaların hacmi ise taban alanı çarpı yüksekliktir. Dik prizmanın hacmi taban alanı çarpı yüksekliktir. Örnekler verilmiş arkadaşlar. Üçgen dik prizma. Tabanı üçgen olduğu için buna üçgen dik prizma. Bunun tabanı kare olduğu için buna da ne deniyor? Kare dik prizma deniyor. Az önce dediği gibi tabanına göre isimlendiriyor. Tekrar edeyim burayı. Yanal alan taban çevresi çarpı yükseklik. Alan dediği zaman iki tane taban artı taban çevresi çarpı yükseklik yapıp iki tane taban alanı yanal alanı topladığımızda tüm alanı bulmuş oluyoruz. Birinci örneğimizde şekildeki üçgen dik prizmanın yanal alanı kaçtır diye soruyor. Yanal alanı nedir arkadaşlar? Yani yazayım şuraya. Yanal alan. Yanal alan eşittir taban çevresi. Taban çevresi çarpı yükseklik işlemini yapacağız. Taban çevresi çarpı yükseklik. Tabi taban çevresini bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın tabanında bir kenarı 5, bir kenarı 12 olan dik bir üçgen. Bu 5, 12, 13 özel üçgenidir arkadaşlar. Bu durumda taban çevresi dediğimiz uzunluk 5 artı 12 artı 13'tür. Çarpı yükseklik. Yükseklik de burada verilmiş zaten. Kaç birim yükseklik arkadaşlar? 13 birim. Bulduğumuz cevabı 13 ile çarpacağız. Peki 12 ile 13'ü topladık 25. 5 ekledik 30. 30 çarpı 13. 30 ile 13'ü çarptığımızda cevabımız 390 birim küpe eşit olur. Sevgili arkadaşlar bakın çevre bulduğumuzda birim, alansa birim kare, hacimse birim küp oluyor sevgili arkadaşlar. Şekildeki üçgen dik prizmanın hacmi nedir diye soruyor bize arkadaşlar. Hacmi nasıl bulacağız? Taban alanı çarpı yükseklik şeklinde bulacağız. Hacmi taban alanı çarpı yükseklik. Tabanına baktığımızda taban arkadaşlar her kenarı 60 olan bir eşkenar üçgen. 60, 60, 60 olan bir eşkenar üçgen. Bu durumda ne yapacağız? Şuraya yazayım isterseniz bir arkadaşlar. Hacim eşittir diyeyim. Hacim eşittir taban alanı Çarpı yükseklik işlemini yapacağız. Taban alanı bu üçgenin alanını bulmamız lazım. Üçgen de dediğimiz gibi bir eşkenar üçgen. Dört kenar birbirine eşittir. Eşkenar üçgenin alan formülü neydi arkadaşlar? A kare kök 3 bölü 4'tü. Getirip taban alanı yerine a kare kök 3 bölü 4 yapacağız. A dediğimiz değer de 4, yani 4'ün karesi kök 3 bölü 4'tü burası. Çarpı yükseklik. Yükseklik kaç birim arkadaşlar? 5 birim. 16'yı 4'e böldük 4. 4 ile kök 3 çarptık. 4 kök 3 çarpı 5'tir. 4 kere 5 20 olduğundan cevabımız 20 kök 3'e eşit olur sevgili arkadaşlar. Alan olarak bahsettiğimiz değer 20 kök 3'tür diyoruz. Şekildeki üçgen dik prizmanın hacmi 240 santimetre küp olduğuna göre h yüksekliği kaç santimetredir diye soruyor bize. Prizmanın hacmini nasıl bulacaktık arkadaşlar? Hacim nasıl bulunuyordu? <clears throat> Hacim eşittir taban alanı çarpı yükseklik şeklinde bulacağız. Yükseklik. Peki taban alanı bu bir dik üçgen. Tabanda dik üçgen var. Dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımı bölü 2. Yani 6 çarpı 8 bölü 2 çarpı yükseklik. Yükseklik de bilmiyoruz. Bu zaten aradığımız şey arkadaşlar. H. İşte bu hacim neye eşitmiş arkadaşlar? 240'a eşitmiş. 6 kere 8 48. 2'ye böldük 24. 24H eşittir 248 ise her iki tarafı 24'e böldüğümüzde H'ı burada 10 buluruz. H istiyor zaten bizden. Uzunluk olduğu için 10 santimetre olarak sorumuzun cevabına ulaşabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Örnek 4'e geldiğimizde tabanı düzgün altıgen olan dik prizmanın yanal alanı nedir diye soruyor. Yanal alanı nasıl bulacağız? Yanal alan eşittir. Neydi arkadaşlar yanal alan? Taban çevresi çarpı yükseklik. Yükseklik. Peki düzgün altıgense bunun altı kenarı da birbirine eşittir diyebiliriz. Ve her kenarı kaçtır arkadaşlar bunun? 3'tür. 3, 3, 3, 3, 3'tür. Bu durumda taban çevresi kaç tane 3 var burada? 6 tane. 6 kere 3 18 taban çevresi. Çarpı yükseklik de soruda verilmiş 5 olarak. O zaman cevabımız 18 çarpı 5. 18'e 5'i çarptığımızda 90 santimetre kare bulabiliriz. Alan olduğu için santimetre kare dedik arkadaşlar buna. Örnek 5'e geldiğimizde ise şekildeki üçgen dik prizmanın hacmi kaç santimetre küptür diye soruyor bize. Hacmini istiyor arkadaşlar. Bu bir üçgen dik prizma diyor. Peki arkadaşlar bu hacmi nasıl bulacağız biz? Hacim nasıl buluyorduk? Şöyle yazayım isterseniz yine. Hacim eşittir taban alanı Taban alanı çarpı yüksekliktir. Hacim dediğimiz değer bu. Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı arkadaşlar burası. Buranın alanını bulmamız lazım. Peki alt ve üst dik prizma olduğu için üst ve alt kapaklar birbirine eşittir. Bunlar birbirine eşit 10, 10'dur diyebiliriz. Burası da kaç verilmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi 12 verilmiş. Yani bizim bu üçgenin alanını bulmamız gerekiyor. U formülü vardı hatırlarsanız U formülünden çevreyi bildiğimiz için tek tek kenar alabildiğimiz için bulabileceğimiz gibi aynı zamanda bu bir ikizkenar üçgen olduğuna göre ben buradan bir yükseklik indireyim arkadaşlar. Bu yükseklik indirdiğimde aynı zamanda bu yükseklik kenarortay olacak. Aynı zamanda açıortay olacak. Neden? İkizkenar üçgende indirilen yükseklik aynı zamanda kenarortay, aynı zamanda açıortaydı. Kenarortay ise burası 6'ya 6 paylaşır arkadaşlar. Peki 6 6 paylaşırsa burada nasıl bir üçgen çıktı? Bir dik üçgen var. Dik kenardan biri 6, diğerini bilmiyoruz. Hipotenüs de 10. Arkadaşlar bu alta çıkan üçgen 3, 4, 5 üçgeninin iki katı olan 6, 8, 10 özel üçgeni. 6, 10 var. Yükseklik de o zaman 8'dir. Peki bu durumda taban alanı bulabilir miyiz? Evet bulabiliriz. Taban 12. Yükseklik 8 bölü 2 çarpı dik prizmanın hacmi. Yani o kaç arkadaşlar? 8 diyeceğiz. Peki 12 ile 2'yi sadeleştirdik 6. 6 kere 8 48. 48 çarpı 8'dir. 40 ile 8'i çarptık 320. 8 ile 8'i çarptık 64. 320 64 daha 384 santimetre küpe eşittir diyeceğiz sorumuzun cevabı için sevgili arkadaşlar. Evet, genel durumlara baktık. Şimdi biraz daha özele ineceğiz. İlk olarak dikdörtgenler prizmasına bakacağız. Tabana göre isimlendiriyordu prizmalar arkadaşlar. Tabanı dikdörtgen olan prizma dikdörtgenler prizması diyoruz. Peki bunun taban alanı nedir diye baktığımızda tabanı bunun bir dikdörtgen olduğuna göre taban alanı dikdörtgen alanı yani A çarpı B'dir. Yanal alanı, yan alanı ne demiştik az önce? Taban çevresi çarpı yükseklik. Peki bunun taban çevresi nedir arkadaşlar? 2A artı 2B'dir. 2A artı 2B çarpı yükseklik yani C diyeceğiz. Alanı, tüm alanı arkadaşlar. İki tane taban alanı artı yanal alanı birleştirdiğimizde tüm alanı 2AB, 2AC, 2BC buluyoruz. Bu da iki parantezinde AB, AC, BC şeklinde yazılabiliyor. Hacmi taban alanı çarpı yüksekliktir. Bunun taban alanı A çarpı B'dir. Yüksekliği de C'dir. O zaman bunun hacmi A çarpı B çarpı C olur arkadaşlar. Peki devam ettirdiğimizde dikdörtgenler prizmasının yüzey köşegenlerinden birisi AB doğru parçasıdır. AB eşittir kök içerisinde A kare artı B kare. A kare artı B karedir diyor arkadaşlar. Dikdörtgenin yüzey köşegenlerinden birisi AB doğru parçasıdır. Arkadaşlar bunun 6 tane yüzey köşegeni vardı. Bunlardan birisi bu. Peki bu bir yüzey köşegeni kabul ettiğimizde bu bir dikdörtgen ise bunun yarısı dik üçgene dönüşür. Pisagor bağıntısını yaptığımızda bu da kök içerisinde A kare artı B karenin kareköküne eşit olur. AB Parçasının uzunluğu, doğru parçasının uzunluğu. Dikdörtgenler prizmasının cisim köşegeni. Bakın yüzey köşegeni 6 tane vardır ama cisim köşegeni arkadaşlar aynı uzunlukta 2 tane vardır. Bakın budur. A'dan C'ye bir uçtan en köşe uca giden uzunluğa kök içerisinde A kare artı B kare artı C karedir denmiş bize sevgili arkadaşlar. Örnek 6'ya geldiğimizde ise şekildeki dikdörtgenler prizmasının yanal alanı kaç santimetre karedir? Yanal alan. Yanal alan eşittir taban çevresi çarpı yükseklikti arkadaşlar. Yanal alan dediğimiz şey buydu. Peki taban çevresi nedir? Bura 3, bura 4, burada 3, burada 4, 4, 4, 8, 3, 3, 6, 8, 6 daha 14. Yükseklikte arkadaşlar 5. 14 çarpı 5'ten yanal alanı 70 olarak bulabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Örnek 7'ye geldiğimizde şekildeki dikdörtgen prizmasının alanı nedir diye soruyor. Arkadaşlar alan yanal alan artı 2 tane taban alanı yapabiliyorduk ve aynı zamanda alanı, alan arkadaşlar böyle bir alanı nasıl buluyorduk? Alan eşittir diyelim. 2 çarpı A çarpı B artı A çarpı C artı B çarpı C'dir diyebiliriz. Bu da 2 çarpı A çarpı B yani 4 çarpı 6. Daha sonra 6 çarpı 10 artı 10 çarpı 4 şeklinde yazabiliyoruz. Düzenlediğimizde 2 çarpı 24 artı 60 artı 40. 60 artı 40 100, 124, 2 çarpı 124. Bu da 248'e eşit olur. Bu alan sevgili arkadaşlar 248 şeklinde alana ulaşabiliyoruz. Örnek 8'e geldiğimizde ise şekildeki dikdörtgenler prizmasının hacmi kaç santimetre küptür diyor. Arkadaşlar bir dikdörtgenler prizmasının hacmi mantıken baktığımızda taban alanı çarpı yüksekliktir ya da genelleme yaptığımızda hacim genelde V ile gösterilir. Hacim diyelim arkadaşlar. Hacim bunun 3 tane ayrıtının çarpımıdır. Sebebi de şu. Taban AB olsa taban alanı A çarpı B, yükseklik de C olsa cevabımız A çarpı B çarpı C olur. Bu durumda verilen 3 ayrıtı birbiriyle çarpmamız gerekiyor. 10 ile 12 çarptık 120. 120 ile 20'yi çarpacağız arkadaşlar. 120 ile 20'yi çarpacağız. 120 ile 20'yi çarptığımızda 2400'e eşit olacak. Bunun hacmi arkadaşlar 2400 santimetre küptür diyoruz cevap olarak sevgili arkadaşlar. 9. örneğimize geldiğimizde şekildeki dikdörtgenler prizmasının yanal alanı 144 santimetre olduğuna göre hacmi kaç santimetre küptür diye soruyor bize. Arkadaşlar yanal alan dediğimiz şey şu yanlarda kalan alanlar. Bakın bu alan, bu alan ve şu yan alanlar. Bu yan alan bir de şu yan alan. Bunlara bakmamız lazım. Peki bu yan alanları biz el yordamıyla bulsak olur mu? Kesinlikle olur ama formülize etmek istersek yanal alan Yanal alan eşittir taban çevresi çarpı yüksekliktir. Peki taban çevresi nedir? A burada var. A da burada var. 2A. 4, 4, 8 arkadaşlar. 4, 4, 8. Çarpı yükseklik. Yükseklik kaç verilmiş arkadaşlar soruda bize? Yükseklik 6 verilmiş. Çarpı 6 eşittir kaça bu? 144'e. Düzenlediğimizde her iki tarafı 6'ya bölmemiz gerekir. Şuradan devam ediyorum arkadaşlar. Her iki tarafı 6'ya böldüğümüzde 2 artı 8 eşittir 24. Buradan 2A eşittir 8 karşıya eksi olarak geçerse 16. A'yı da buradan 8 buluruz. A da 8'miş. Peki bizden istediği şey ne arkadaşlar? Hacim. Hacmi nasıl buluyorduk? Taban alanı çarpı yükseklik ya da dikdörtgenler prizması için A çarpı B çarpı C şeklinde buluyorduk. A, B, C değeri 4 çarpı 6 çarpı 8'dir. 6 kere 8 48. 4 çarpı 48 o da 192'ye eşit olur. 192 santimetre küpe eşit olur. Bizden istenen bu dikdörtgenler prizmasının hacmi sevgili arkadaşlar. 10. örneğimize geldiğimizde şekildeki dikdörtgenler prizmasının yüzey köşegeni BG, cisim köşegeni AG'nin toplamı kaçtır? Yüzey köşegeni ve cisim köşegeni toplamı. Yani bunun ve bunun toplamını istiyor. Öncelikle bu yüzey köşegeni istiyorsa bizden. Arkadaşlar bu bir yan tarafı bunun bir dikdörtgen olduğundan bunun yarısı dik üçgene dönüşecek. Burası bir dik üçgen. Aslında şeklimiz yandan görüldüğü için tam belli olmayabilir ama şöyle bir şekil. Burası dik. Burası 3, burası 4. Normalde biz bunu ne yapmamız lazım? Karekök içerisinde 3'ün karesi artı 4'ün karesi yapmamız lazım. Ya da Pisagor'dan daha rahat çıkar. Bu 3, 4, 5 özel üçgenidir. O zaman bu uzunluk 5 birimdir diyebiliriz. Peki cisim köşegeni diyor. Cisim köşegeni de bu. Neydi cisim köşegeni, nasıl buluyorduk arkadaşlar? Cisim köşegeni karekök içerisinde A kare artı B kare artı C kare şeklinde bulunuyordu. Bu da karekök içerisinde A dediğimiz değer 3'ün karesi, B 4'ün karesi, C de 5'in karesidir. Yani 9 artı 16 artı 25'tir. 9 artı 16 25, 25 daha 50, kök 50'dir. Bu da 25 çarpı 2'den 5 kök 2'dir. Burada da 5 vardı. O zaman bizden istediği bu iki uzunluğun toplamı 5 artı 5 kök 2'ye eşit olur. Cevabımız da buradan C şıkkıdır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Cevabımız C şıkkıdır. Örnek 11'e geldiğimizde ise dikdörtgenler prizmasında boyalı alan kaç santimetre küptür? Bakın şu alan istiyor bizden. Boyalı alan dediği yer Burası arkadaşlar. Peki burasını bulmak için neyi bilmemiz lazım arkadaşlar? Öncelikle HD'yi bilmemiz lazım. Daha sonra da DB'yi bilmemiz lazım ki burada oluşan dik üçgenin alanını bulabilelim arkadaşlar. Öncelikle HD arkadaşlar, HD dik uzunluk olduğundan, bakın burası dik uzunluk olduğundan HD ile EA birbirine eşit olacağından HD dediği yerin değeri 6'dır. Devamına baktığımızda ADB üçgeni 5, 12, 13 özel üçgenidir. O zaman içeride şöyle bir arkadaşlar üçgen oluştu. Diklik tam görünmüyor ama biri yükseklik öbürü de taban olduğu için bunlar birbirine diktir arkadaşlar. Burası 6, burası 13 oldu. Burayı arıyoruz. Buraya da biz ne diyelim? X diyelim arkadaşlar. Burayı arıyoruz. Buradan arkadaşlar bu bölgenin, X dememize gerek yok. Bu bölgenin alanını istiyor bizden. Alan eşittir diyorum. Dik üçgen olduğu için iki dik kenarın çarpımı bölü 2'dir diyeceğiz. Bununla bunu sadeleştirip 3. 3 ile 13'ü çarptığımızda cevabımız 39'a eşit olur diyoruz sevgili arkadaşlar. 12. örneğimize geldiğimizde ise dikdörtgenler prizmasında boyalı alan kaç santimetre karedir? Bu boyalı alanı arıyoruz. Boyalı alan dediği yer nasıl bir şekilde arkadaşlar? Bu bir dikdörtgen. Dikdörtgenin alanını bulmamız lazım. Dikdörtgenin bir kenarı belli 12. Diğer kenarı yani burayı bulmamız lazım arkadaşlar. Bu kenarı bulmamız lazım. Peki burası dik var. Arkadaşlar bu bir özel üçgen. Hatta nasıl bir özel üçgen? 3, 4, 5'in 2 katı olan 6, 8, 10 özel üçgeni. 6, 8 hipotenüs nedir arkadaşlar? 10'dur. Bu durumda bu boyalı alanı bulmak için boyalı alan diyelim. Dikdörtgenin alanı olacağı için 10 çarpı 12'dir. 10 çarpı 12'den boyalı alanı 120 olarak hesaplayabiliriz sevgili arkadaşlar. Cevap olarak cevabımız 120'dir diyoruz. Evet, yine benzer bir şekil var karşımızda arkadaşlar. Dikdörtgenler prizmasında boyalı alan kaç santimetre karedir diyor. Boyalı alan. Boyalı alan bu bir dikdörtgendir boyalı alan arkadaşlar. Bir kenarı GF, diğer kenarı AF olan bir dikdörtgendir. Yani bir dikdörtgen var şöyle arkadaşlar. Şöyle ters dik çizdiğimi görün. Burası G olsun. Şurası F arkadaşlar. Bu GF. Burası A. Burası da D. Böyle bir dikdörtgen var burada. Arkadaşlar BC 6 ise bunun hizası olan GF'de 6'dır. Yani burası 6'ymış. Bizim şu AF'yi bulmamız lazım. AF'yi de nasıl bulacağız? Arkadaşlar bu bir yan taraf dikdörtgen. A, B, F, E bir dikdörtgen olduğu için bunun tam ortasına çizildiğine göre burada bir dik üçgen var. A, B, F dik üçgeni.
Bu dik üçgene göre bunun alanı 8, 15 uzunluk arkadaşlar 8, 15, 17 özel üçgenidir. O zaman bu AF dediğimiz yerde 17'dir. Bu durumda alan eşittir 6 çarpı 17'dir. 6 kere 10 60, 6 kere de 42, 60, 42 daha 102'dir. Bizden istenen bu arkadaşlar boyalı alanın değeri 102 santimetre kareye eşittir diyebiliyoruz. Evet, bugünün diğer bir olayı kare dik prizmalara bakacağız. Tabanı kare olan dik prizmalara kare dik prizma denir. Dikdörtgenler prizmasının özelliklerine sahiptir. Ya sadece tek farkı tabanı bunun kare, diğerinin tabanı dikdörtgendi arkadaşlar. Genel özelliklerin hepsi burası içinde geçerli. AB eşittir BC. AB eşittir BC ise burada 3'tür. Bu bir dikdörtgen gibi düşünürsek bütün kenarları 3 olacağından aslında bunun tabanı kareymiş arkadaşlar. Şekildeki kare dik prizmanın hacmi kaç santimetre küptür? Hacim neydi arkadaşlar? Taban alanı çarpı yükseklik gibi bakalım. Hacim eşittir taban alanı çarpı yükseklik. Peki taban alanı dediğimiz şey 3 çarpı 3'tür. Yükseklik de ne arkadaşlar? 8. 9 çarpı 8'den cevabımız 72 santimetre küpe eşit olur diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet, gelelim bugünün son sorusuna arkadaşlar. Örnek 15'teyiz. Kalanla diğer dersimize devam edeceğiz. Şekildeki karedik prizmada cisim köşegeni AG kaç santimetredir diye soruyor. Bu AG istiyor bizden. Burayı bulacağız arkadaşlar. AG'yi bulmamız lazım. AG'yi cisim köşegenini bulmanın yöntemi neydi? Dikdörtgenler prizması ne demiş cisim köşegenine? Kök içerisinde A kare artı B kare artı C kare demiştik. Bu karedik prizma olduğu için kök içerisinde doğal olarak A kare artı A kare artı B kare olacak arkadaşlar. Peki bu AA dediğimiz değer 4 4 değil mi? Yani 4'ün karesi artı 4'ün karesi artı 5 kök 2'nin karesidir burası arkadaşlar. 4'ün karesi şöyle eşittir devam edeyim. 4'ün karesi 16. Diğer 4'ün karesi 16. 5 kök 2'nin karesi 25 çarpı 2'den 50. 16 16 32 50 daha 82'dir burası arkadaşlar. 32 50 daha 82'dir. 82 de kök dışına çıkar mı arkadaşlar? 82 2 çarpı 41'dir. 2 ve 41 sayılar kök dışına çıkmadığı için cevabımız kök 82'ye eşit olur diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün böylelikle katı cisimlerin ilk bölümünü bitirmiş olduk arkadaşlar. Ben yine çözüm ve kavrama sorularını çözdüm. Uygulama pekiştirme sorularını sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.